Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, e, otomatik vites araçtayım. Otomatik vites araçta giderken nasıl şerit değiştirilir, neye dikkat edilir? Özellikle aynalara çok bakan arkadaşlara sesleniyorum. Aynalara hangi noktalarda bakmanız gerekiyor ve aynaya bakarken de neyi düşüneceksiniz, ondan bahsedeceğim. İzleyin bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar böyle bir yolda giderken öncelikle geçiş yapmayacaksanız kesinlikle ne yapmıyoruz? Aynamıza bakmıyoruz arkadaşlar. Neden? Bizim buradaki görevimiz ne? Ben kendi şeridimde şu sağımdan solumdan geçenleri ve önümdekini kontrol ederek kendi şeridimin içinde güzelce gitmeyi düşüneceğim. Peki hocam ne zaman şerit değiştireceğiz diye sorarsanız da bakın arkadaşlar, şimdi şöyle söylemek istiyorum size. Şimdi mesela bir şöyle sol aynadan ben önüme bakıyorum ama size aynayı gösteriyorum. Bakın arkadaki araba hızlı mı değil mi diye. Şimdi görüyor musunuz arkadaki arabaya? Arkanızda herhangi geçiş yapacağınız noktaki, noktadaki mesela sola geçecekseniz sol aynaya bakıyoruz. Araba yakın mı değil mi diye değil, hızlı mı değil mi diye bakacaksınız. Bakın mesela arkadaki arabalar nasıl geliyor arkadaşlar? Hızlı geliyor. Anlaştık mı? Mesela şimdi de şöyle sağ tarafa bakayım, göstereyim. Ben bu arada önüme bakıyorum. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bakın aslında şu an sağa geçsem geçerim değil mi? Arkamdaki araba yakın ama yavaşlama, şimdi yakınlaştı. Ne yapacakmışız? Şerit değiştirmeden önce aynalara bakarken arkadaki arabalar hızlı mı değil mi diye bakış atıyoruz. Şimdi ben bir sola geçiş yapacağım. Sinyal verdim ama geçemiyorum. Siyah araba hızlı arkadaşlar. Bakalım şimdi o geçtikten sonra yine geçemiyorum. Bakın neden? Diğer arabalar da hızlı geliyor. Gördünüz mü? Şimdi ben önüme bakıyorum. Şimdi bu arada ne yapacaksınız? Siz bakıp hemen önünüze döneceksiniz. Böyle ben tutuyorum ama uzun uzun bakmıyorum. Bakın şimdi geçişimi ne yapıyorum? Geçişimi yaptım arkadaşlar. Çünkü arkamdaki araba neydi? Yavaştı. Şimdi gidiyorum. Tekrar bir sağ sinyal veriyorum. Sağ sinyalimi verdim. Bir bakıyoruz arkadaşlar. Aa, geçebiliyormuşum. Neden? Arkadaşlar arkamdaki araba hızlı değil. Anlaştık mı arkadaşlar? Şerit değiştirirken bu noktalara dikkat edeceksiniz. Siz devamlı gözünüz arkada. Bakın şimdi ben geçiş falan yapmayacağım. Durmadan şöyle aynaya baktığımı düşünün. Aynaya bakıyorsunuz, önünüze dönüyorsunuz. Aynaya bakıyorsunuz, önünüze. Bu sizde tik haline gelmiş. Arkadaşlar geçiş yapmayacaksanız ne yapmıyoruz? Asla aynalarımızı kullanmıyoruz. Ne sağ ayna, ne sol ayna, ne orta ayna. Bir de giderken devamlı böyle gözünüz orta aynada oluyor. Bakın aynalara bakmak demek ne demek? Siz böyle öndeki olan olayları kaçırırsınız. Neden? Zihninizi dağıtırsınız arkadaşlar. Bunları unutmayın. Bakın bu bütün videolarımda bahsediyorum ben bundan.
Şimdi baktığınız bir şeye mana vermeniz lazım, anlam yüklemeniz lazım. Bir insan arkaya bakarak öne gidebilir mi? Mümkün değil, gidemez. Çünkü sen öndeki olan eylemi kaçırırsın. Düz giderken ne diyecekmişsin? Mesela diyorum ya işte oturduğunuz yerde sağdan geçen, soldan geçen arabaların rengini hissetmeye çalışın. Bu renk neden önemli? Çok rengin önemi yok ama sizin farkındalığınızı sağlamak için diyorum bunu. Dümdüz böyle önünüze bakarken sağınızdan solunuzdan geçecek arabalara analiz edin ki pat diye önünüze kırdığınız zaman, bak mesela kırdım. Şoka girmeyin diyorum arkadaşlar. Eğer ki yakından sağınızdan solunuzdan bir araba hızlı geçiyorsa ve siz de hızlıysanız siz ne yapacaksınız? Gazdan ayağınızı çekeceksiniz. Şimdi ne diyorum ben? Şu öndeki arabalar sağdakiler benim önüme geçer mi diye gidiyorum. Bakın çok fazla ne yapmıyorum? Hızlı gitmiyorum. Çünkü her zaman için önünüzde, sizin önünüzdeki arabalar hiçbir zaman aynaya falan bakmadan da geçiş yapma ihtimalleri çok yüksek. Burada da nasıl gidiyorum arkadaşlar? Gazımı o kadar böyle tatlıca dokunuyorum ki ama şimdi hafif fren yaptım. Neden? Öndeki arabalar durmak üzere olduğu için. Bu tür yakın mesafelerde ne yapmıyoruz? Asla gazımızı çok fazla vermiyoruz arkadaşlar. Burada freni az kullanmamız lazım. Şöyle göstermek istiyorum size. Bakın şu noktayı. Yani öndeki herhangi bir arabayı yakın takip ederken bakın çekiyorum. Freni az kullanacaksınız. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gaza son sürat yükleniyorsunuz ve fren yapma ihtiyacı hissediyorsunuz. Bakın yani şu noktada ve yakınlığıma bir dikkat etmenizi istiyorum. Öndekine yakınım ama frene götürmüyorum ayağımı. Gördünüz mü arkadaşlar? Neden? Ben gazımı o kadar güzel ayarlıyorum ki frene gitmesine imkan vermiyorum. Çünkü trafiğin içinde bir gaz bir frenle gidemezsiniz. Ayarlayamazsınız arkadaşlar. O freni yaptığın zaman kalkman e, zor olur. Gaza fazla bastığın zaman freni de güzel ayarlayamazsın. Ani frene ne yaparsın? Sebep vermiş olursun. Ani fren yapmaya sebep olursun. Bakın ne yapıyorum ve bakın önümdekine de dikkat etmenizi istiyorum. Tatlı tatlı ama şimdi freni aldım. Hatta almadım bile ya. Bakın ayağımı. Gitmeye başladı öndeki çünkü. Evet bakın böyle. Ayağımın altında oynuyorum arkadaşlar. Neye göre oynuyorum? Göz hafızama göre öndekiyle mesafemi de güzelce ayarladım. Gazımı tatlıca verip çekiyorum. Bakın frene ihtiyaç yok şu an. Yani öndekiler çünkü milim milim gidiyor. Siz sanıyorsunuz ki gazı vereceğiz, fren yapacağız. Gazı vereceğiz, fren yapacağız. Hayır, böyle bir şey değil arkadaşlar. Araba kullanmak demek. Şimdi ben bir tekrar sağ sinyal verdim. Şerit değiştireceğim. Şöyle aynamdan da göstermek istiyorum. Geçebiliyor muyum? Evet, geçemiyorum. Arkadaşlar niye? Ben hızlanamadım biraz. Çünkü önüm dolu olduğu için biraz hızlanmam lazımdı. Diğer arabayı, e, arkamdaki arabayı analiz edebilmek için. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar.
Böyle hala geçemiyorum. Bakın neden? Dolu çünkü arkam. Gördünüz mü? Yani adamlar hem hızlı hem yakın ama mesela şimdi bir geçişimi yapıyorum. Şöyle gösteriyorum. Evet ve hemen ne yaptım? Önüme tatlıca döndüm ve ayna bitti artık. Aynaya artık bakmıyorum arkadaşlar. Anlaştık mı? Siz de devamlı böyle aynaya bakayım, aynaya bakayım. Önü ne yaparız arkadaşlar? Kaçırırız. Zihniniz dağılır, bilinçaltınız dağılır. Yani sen baktığına bile anlam veremezsin ön tarafta. Evet, bu şekilde gidiyoruz. Şimdi mesela şöyle solumuza bakmak istiyorum bir arkadaşlar. Sola sinyal veriyorum. Bakın arkadaşlar geçebiliyorum. Arkamdaki yakın ama ne değil? Hızlı değil. Ve ben ne yaptım? Tatlıca geçişimi yaptım. Siz buralarda <laughs> şey düşünüyorsunuz. Arkanızdaki boşalsın da geçeyim diye. Arkadaşlar yoğun trafiğin içinde arkadakilerle nasıl gitmek zorundayız? E, mecbur arkadakiler de gelecek. Bu yolun boş olmasını beklemek imkansız ötesi bir şey. E bu sefer geçiş yapmazsanız ne olacak? Belki sağa döneceksiniz, belki sola döneceksiniz. E siz bunu ayarlayamadan ne yaparsınız? E yolunuzu kaçırmış olursunuz. O yüzden bu ayna bakma noktalarını iyi anlayın, oldu mu? Mesela yine şöyle gösteriyorum. Geçiş yapmayacağım ben de. Şöyle bir analiz etmenizi istiyorum. Bakın mesela geçmek istesem geçer miyim? Çok rahat geçerim. Çünkü arkamdakiler hızlı değil. Yakın mesafe ama şimdi geçemem. Bak şu beyaz araba benim arabama artık çok yaklaştığı için hızlı değil ama göz hafızanızla da bunu ne yapmanız lazım? Analiz etmeniz gerekiyor. Dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Burada bakın hem ben aynama bakıyorum hem önüme bakıyorum hem de neyi ayarlıyorum arkadaşlar? Ayağımdaki gazımın ayarını ayarlıyorum. Yani aynalara baktım diye şu öndeki arabayla da mesafemi ne yapıyorum? Ayarlıyorum. Ne fazladan gazıma dokunuyorum. Kardeş sen ne yapıyorsun? Bak böyle. Şimdi düşünün benim gözüm aynada olsaydı şu adam buradan nasıl bir geçiş yaptı gördünüz değil mi? Şimdi bakın herkes nasıl geçiyor arkadaşlar. Adam arkadaki arabanın hızını baz alarak ona göre bakın gördünüz mü? Adam şey atarak o makas atıyor artık yani. Ee, böyle de olmaz. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol yaparak da trafiğin içine gidemezsiniz. Bunun arkadaşlar vebale girersiniz. Yani trafiğin içine de gitmenin neyi var? Kuralı var. Kimsenin kul hakkına girmeden e, kul hakkına riayet ederek takip etmemiz lazım. Şimdi burada da bir de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizler şöyle sağdaki bordür taşından çok korkup bu tarafa çok çekiyorsunuz. Şimdi burada da baz alacağınız nokta sağdan ziyade korktuğunuz noktadan ziyade neyi baz alacağız? Diyeceksiniz ki ben şu beyaz çizginin üstüne çıkmayayım. Şimdi sen buradan korktukça ne yapıyorsun? Şöyle bak ben mesela göstereyim. Bak şu an ben beyaz çizginin üstüne çıktım. Bu ne demek? Arkadaki arabanın önüne kırıyorum demek.
O yüzden korktuğunuz noktalarda kendinizi yönetmeyi, paniğinizi, korkunuzu yönetmeyi öğrenin diyorum ya, böyle yapacaksınız. Sen oradan korktun, bu tarafa fazla çekeyim e, diyemezsin. Bir başkasını ne yaparsın? Yol hakkına e, girmiş olursun. Şimdi bakın sağa geçiş yapacağım. Baktım arkadaşlar kimse yok. Hemen ne yaptım? Önüme dönüşümü yaptım ve tatlıca. Bir de direksiyonunuzu kırarken arkadaşlar bunu bir çeviriyorsunuz ki ya bu elleriniz var ya tüy gibi olması lazım. Yani sen sanki bir sokaktan bir sokağa döner gibi kırma bunu ya. Böyle nedir ki şuradan şuraya geçeceksin. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Bunu tatlıca kıracağız ya. Küçücük böyle bu anlam veremediğimiz bir e, ufak manevrada dönen bir şey bu direksiyon. O yüzden sen şuradan şuraya geçeceksen ne yapacaksın? Elini ufaktan çevireceksin. Fazladan ne yapamayız? Çeviremeyiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sola geçiş yapmak istiyorum ama ne diyorum? Yok, geçmeyeyim diyorum ya. Arkamdaki bakın hızlı geliyor, gördünüz mü? Ama hemen önümle ilgileniyorum. Evet, neyse ben geçişimi yapmayayım arkadaşlar. Çünkü sağa döneceğim biraz sonra. Burada da nereye gidiyorum? Şu sağdaki araba önüme geçer mi diye böyle tatlı tatlı onu da düşündüm. Şu öndekine de mesafemi kollayayım diye böyle hafiften hafiften gazımı veriyorum. Gazı verip de arkadaşlar yüklenmiyorum. Veriyorum, çekiyorum. Yani mümkün olduğu kadar freni az kullanıyorum. Az kullanıyorum. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani böyle son sürat gazınıza basıp ne yapmayacaksınız? Frene de yüklenmeyeceksiniz. Bak ta buradan gazdan çektim. Ama şimdi ayağımı hafif frenin üstüne doğru aldım böyle tatlı tatlı. Evet, böyle ayak hafif frenimin üstünde. Mesela şöyle e, bordür taşlarını hafiften buralarda taştılar. Size hani bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bordür taşının üstüne de hafiften e, bazen kendinizi kurtarmak için çıkabilirsiniz. Yine ayağım nerede? Hafif frenin üstünde. Hatta gaza getirdim, gitmiyor. İlla fren üstünde de olacak diye bir şey yok. Araban ne istiyorsa onu yapacaksınız arkadaşlar. Evet, şu noktada artık duruşumuzu yapıyoruz. Şimdi sağa döneceğim ben. Kesinlikle şimdi mesela bazen de böyle arkadaşlar sinyallerinizi falan ee, düşün. Döneceğiniz zaman önceki öncesinden zihninizde tasarlayacaksınız. Sinyallerinizi vereceksiniz. Şimdi düşünsenize evinize gidiyorsunuz yahut da birine gidiyorsunuz. Sağa döneceğini, sola döneceğini sen biliyorsun. Arkadaki kişi senin dönüp dönmeyeceğini nereden bilecek arkadaşlar? Sinyallerle. Sen döneceğini düşündüğün dakika ne yapacaksın? Hemen sinyalini vereceksin. Burada da arkadaşlar ben hiç aynamla falan ilgilenmiyorum. Buradaki yönümü kestiriyorum bak. Şöyle hafiften. Burada da diyorum ki çok sağda kırmayın, bordür taşı var diyorum. Ama ne yapıyorum? Çizgimin de dışına çıkmayayım diye bu ellerime hafiften yön veriyorum arkadaşlar.
Evet, ışık e, yandı. Kırmızı ışıkta duruyoruz. Şimdi telefonu biraz böyle elimde tutmaya çalışıyorum. Koyduğum zaman sesim biraz az geliyor herhalde. Yazıyorsunuz hocam sesiniz az çıkıyor diye. Evet, bu şekilde. Mesela bak şu beyaz arabadan kendimi kurtaracağım ya arkadaşlar, bakın bu çok küçük şu hamleleri yapıyorum. Ya siz böyle e, bir küçücük yerden kendinizi kurtarırken arkadaşlar şu şu kadar bakın. Yani bu bir direksiyonu hissettirmeyin bile çevirdiğinizi. Milim hareketler yapıyoruz. Bu çok böyle oynamayacak bile. Avucunuzun içinde bunu ufak ufak çevireceksiniz. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar böyle ufaktan ufaktan veriyorum, çekiyorum gazımı ve tekrardan ne yapıyoruz? Hafif frenle duruyoruz. Neden? Kırmızı ışığımız yandı. Araba kullanırken e, kesinlikle bakın şuna çok dikkat etmeniz lazım. Neye göre gaz veriyoruz? Neye göre e, frene basıyoruz? Tamamen düşüncelerimize göre. Araba denilen e, olgu arkadaşlar bu böyle bir böyle gaz yap, gaz vereceksin, frene basacaksın, çevireceksin, sağa gireceksin, sola gireceksin. Hani mekanik işlemlerden ziyade düşüncelerinizle alakalı. Sen nasıl düşünürsen eline ve ayağına da o şekilde hükmedersin. Refleks neydi arkadaşlar? Refleks duygularımızın ellerimize ve ayaklarımıza e, getirdiğimiz bir sistem. Öyle söyleyeyim size. Çok yoruldum da artık konuşurken de bazen cümlelerimi toparlayamayabilirim. Affola. Beni de zaten tanıdınız artık. Ne demek istediğimi de anlıyorsunuzdur. Şimdi evet, ne diyorum arkadaşlar? Şöyle biraz hafif sola geçeceğim. Aynama baktım ve hafiften. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Şu arabaların bak mesela şimdi gözüm benim eğer ki aynada olsaydı bak bunun çıktığını göremezdim. Dediğim gibi bakın benim telefon elimde, sanmayın ki Sibel Hoca'nın da gözü aynada. Böyle bir şey yok. Bakarsın önüne dönersin. Bakarsın önüne dönersin. Uzun uzun derin derin bakmayacaksın. Bakacaksın hemen önüne. Şunu yapmayacaksınız. Yani şöyle uzundan uzundan, aa bu araba benim sağımda mı solumda mı yakın mı uzak mı? Böyle bu şekilde bakarak e, yol alamazsınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakacaksın hemen göz hafızanla ne yapacaksın? Zihnine yerleştirip geçişini yapacaksan yapacaksın, yapmayacaksan yapmayacaksın. Mesela şimdi ne diyorum? Ya diyorum çok hızlı gitmeyeyim. Duran arabalar var, kırmızı da var. E şimdi yayalar da atlıyor diyorum. Ne yapıyorum? Hemen burada da yine ayağıma hükmediyorum. Yani gazımı tatlı tatlı veriyorum. Şurada böyle hızlı gelip de bir taraftan e zaten kırmızı yanıyor, duruyor. Bir taraftan yayalar geçiyor. Ne yapmıyorum? Kendi zihnimi kesinlikle yormuyorum. Evet, şimdi ışığımız yanana kadar bekleyeceğiz. Şimdi derken de en azından biraz psikolojikmen e, Konuşma yapmak istiyorum. Araba kullanırken ne düşüneceğinizi bileceksiniz. Yani birinin size talimat vermesinden ziyade siz kendi bu zihninizde, bilinçaltınızda kendi kendinize komut vereceksiniz. Sen önce düşünmesini bileceksin. Sonra arkadaşlar bakın gördüğüne anlam vereceksin. Sonrasında mesela ellerine hükmedeceksin, ayaklarına hükmedeceksin. Bunu sen yapacaksın. Bunu bir başkası yapamaz arkadaşlar. Böyle bir şey olur mu? Bunu bir başkası nasıl yapabilir? Şimdi bir başkası yanınızda oturan kişi sana gaz ver der, fren yap der, döneceğiz der ama bunun ayarını ne yapacaksın? Sen ayarlayacaksın. Gazın e, vereceğin noktayı sen bileceksin. Döneceğin noktayı ne kadar kıracağını sen hissedeceksin. Bunları ne yapacaksın? Reflekslerine bindirmek zorundasın. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın şöyle bir yokuş çıkacağım. Bak siz olsanız şimdi hep ne düşünürsünüz? Şu yokuş çıkıyorsunuz ya. Son sürat böyle anlamsız ve istemsizce bir gaz veriyorsunuz yokuşu gördüğünüz için. Hayır, bakın hislerinizi kullanacaksınız. Burada da neyi düşüneceksin? Gazını vereceksin ama arabanın istediği gibi. Bunun dilinden hissedeceksin. Sesi sana söylüyor zaten. Bak mesela şimdi sağa döneceğim, sinyali verdim, çektim gazdan. Niye? Kardeş geçiyor diyorum. E ben yokuş çıkıyorum diye de bir tanesi önümde varken de son sürat gaza basamam ki. Sen sanıyorsun ki bu araba durmadan böyle yokuşu <clears throat> durmayayım diye düşünüyorsun ya da gazdan çeksem araba hemen durur diye düşünüyorsun. Yok böyle bir şey. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bakın burada da ayak frende ne yapıyorum? Şu çocuklara güzelce yer veriyorum. Bir taraftan da tümsem var diyorum. Sibel tümseye de diyorum hızlı atlamaman gerekiyor. Yine ufaktan devam ediyorum arkadaşlar. Bak yine tümseyi gördüm. Sizler geriden tümsenizi falan göreceksiniz. Oldu mu? Tümseyi falan görmeden tümsek değilmiş gerçi, o gölgeymiş. Bak yine gazdan çekiyorum. Niye? Bir tane araba çıkıyor oradan. Hep böyle zihnimle konuşuyorum. Ne diyorum? Şu yaya önüme çıkar mı? Bak bunları konuşarak gidiyorum. Ne yapıyorum burada? Kendi kendime konuşurken ayağıma komut veriyorum. Ayağıma. Burada bir şey yapmıyorum aslında, refleksime. Şimdi freni aldım. Niye? Tümseye. Tümseye gelmeden yavaşladım. Atlarken bırakırsın. Bir de arkadaşlar tümseye atlanırken bakın. Ayağımı fren yapıyorum. Tümseye gelmeden yavaşlanır. Ayağıma dikkat edin. Tümseyin üstüne geldim. Gazla devam ediyorum. Siz frenle beraber tümseye atlıyorsunuz. Arkadaşlar bunu ayarlamanız lazım. Tümseyi böyle çok fren yaparak geçerseniz arabanın aksamında sıkıntı yaşatırsınız. Şimdi mesela düşündüm sola döneceğim dedim. Hemen sinyalimi verdim arkadaşlar. Bakın kendiliğinden de ellerim işliyor. Bunu da unutmayacaksınız. Şimdi mesela ne diyorum burada? Sibel diyorum yavaşla. Niye? Şu önündekiler senin önüne kırabilir. Ellerime dikkat edin arkadaşlar. Bakın mesela ne yapıyorum? Tatlıca dönüyorum. Ve mesela sola çok kırmadım. Burada ne diyorum?
Çok kırarsam ben karşı şeride geçerim. Çok kırmadan kendi şeridimde. Sola dönüş neydi arkadaşlar? Geniş, sağa dönüş dar. Bunun ne demek olduğunu da bilmeniz lazım. Sola dönerken çok kırma diyor. Çünkü karşıdan gelen arabanın üstüne çıkabilirsin diyor. Siz döneceğiniz noktada bir direksiyonunuzu çeviriyorsunuz ki sonra da kurtaramıyorsunuz. Çevirmeniz bir tarafa kalsın. Hadi çok kırdık ama karşıdan da gelen bir araba hızlı geliyor. Korkuyorsun. Ya ellerini garip bir şey yapıyorsun veyahut da ne yapıyorsun? Ani fren yapıyorsun. Şimdi mesela yine çok basmıyorum. Hem yolum bozuk hem de diyorum ki bak karşıdakiler böyle bir yoldan, bak ben şunu da hissediyorum önüme bakarken, gördünüz mü? Bak oraya çektim, ben hissettim. Böyle düz bakarken diyorum ya, yani yan tarafınızda dağın eteğindekileri hissedeceksiniz. Ama senin gözün nerede olacak? Önde olacak. Kapatmayın algılarınızı. Yine gazdan çektim yol bozuk diye ve tatlı tatlı devam ediyorum. Bak önüm açıldı. Biraz daha ne yapıyorum arkadaşlar? Gazımı veriyorum. Böyle çok da basmıyorum. Çünkü yol bozuk arkadaşlar. Yani abartarak gitmiyorum. Arabamın belli hızına göre gidiyorum. Evet, bu şekilde ufak ufak devam ediyorum. Çekmiyorum gazdan. Neden çekecek? Ama şimdi çekiyorum. Niye? Tümsek gördüm. Yokuşlarda da frene asla ayak gelmez. Bakın böyle. Yokuş yukarı çıkarken tümsek falan gördüğünüz zaman siz gazı, gazdan çektiğiniz zaman geriden çekin. Zaten fren etkisi yapacak. Diyelim şurada bir önüme yaya çıktı diyelim. Bak gazdan çekersem bak gördünüz mü arkadaşlar? Yokuş yukarı çıkarken ayağınızı gazdan çekmeniz yeterli. Şimdi ne diyorum? Şu adam sola sinyal verdi diyorum. Bak önümdeki arabanın da yaptığı eylemi biliyorum, adam sinyal verdi. Ha şöyle de bir şey. Bazen de sinyal vermiyorlar, sen düşüneceksin. Eğer ki böyle giderken solda sağda bir tali yol varsa önündeki araba oraya döner mi diye sen bunu düşünmek zorundasın. Ona göre gazını vermek zorundasın. Araba düşüncelerinizle alakalı. Bak sağda bir tali yol var arkadaşlar. Diyorum ki şuradan bir araba çıkar mı diyorum, hızımı kestim. Anlaştık mı arkadaşlar? Böyle yapacaksınız. Düşüncelerinize göre ayaklarınıza, ellerinize hükmetmeniz gerekiyor. Bunu yapmanız lazım. Yoksa arabada böyle ben gideyim, canım istedi, önüme bir şey çıktı. Ani fren yapayım, e, frenden bırakayım, yavaşladığımı hissedeyim, gaz vereyim. Olmaz böyle bir şey. Tamamen şu bak mesela adam ne yaptı arkadaşlar? O onu kurtarayım derken amca geçti.
Araba kullanma olayı, e, trafiğin içindeki kişilere göre, arabalara göre, e, eylem yapmaktır. Bunu önce analiz etmeniz lazım. Bak şimdi ben sola sinyal verdim. Ben şu göbekten döneceğim arkadaşlar. Şimdi burada, e, döneceğimi düşündüm ve diyorum ki Sibel, çok fazla gaza yüklenmemen lazım. Neden? Şuradaki mesafe ne arkadaşlar? Kısacık bir mesafe. Şimdi ben burada fazla gaza bassam oraya döneceğim zaman fazla fren yapmak zorunda kalacağım. Bak işte düşüncelerimi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu sen, sen ne düşüneceksin? Bak tatlı tatlı veriyorum. Hafif hafif. Evet bak böyle. Siz burada arkayı düşünüyorsun. Hızlı gaz veriyorsun. Evet bak şimdi gazdan çektim arkadaşlar. Şöyle bir dönüşümü yapıyorum. Hafiften. Evet, evet şöyle de gördünüz mü arkadaşlar? Ellerimi de. Bu sol el manevranız çok önemli. Özellikle böyle dönüşlerde. Sol el ana kumandan, sağ el yardımcı elemandır. Evet arkadaşlar bakın yine tatlı tatlı. Diyorum ki işte bak sağdakiler gelir mi? Şu an ne düşünüyorum mesela? Diyorum ki şu sağda duran arabalar benim önüme geçer mi? Bak soldan bir tane yaya geçiyor. Bakın soldaki yine bir araba hamle yaptı. Görüyorum bunları hep analiz ediyorum. Ne yapıyorum sonra? Ayağıma hükmediyorum, elime hükmediyorum arkadaşlar. Tamamen düşüncelerime göre ellerime ve ayaklarıma ne yapıyorum? Hükmediyorum. Yine gazdan çektim. Niye çektin hocam dersen yol bozuk ya. Yani yolumda böyle bir garip şeyler var. Yani sarsıntı halinde arabam sarsılarak gitmesin diyorum. Aa, sonra da diyorum ki yokuş aşağı geldin Sibel diyorum. Ayağını nereye al diyorum? Frene. Niye? Kendiliğinden hızlanıyor. Burada da frenimi güzel ayarlıyorum işte tatlı tatlı. Önümde gitmem gereken noktaya göre ufaktan ufaktan ayağımı dokunuyorum. Sen bir dokunuyorsun ki bu frene arabayı durduruyorsun. Bak döneceğim şimdi. Ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen böyle sinyalimi verdim. Yavaşladım ve tatlıca da hafif böyle devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Geleceğimiz yere geldik. Evet artık anlatımı yaptım. İnşallah arkadaşlar hani böyle bu tür anlatımların daha çok faydalı olacağını düşünüyorum. Neden derseniz zihninize yönelik, düşüncelerinize yönelik bunu başarabilirsek zaten siz kendi başınıza kullanırken de arabada hiç zorlanmayacaksınız. Yani araba kullanmak size neden zor geldiğini anlatmaya çalışıyorum. Düşünemediğin için. Düşünemeyince de işte ne yapıyorsun? Eline ayağına düzgünce hükmedemiyorsun. Evet arkadaşlar, e, videoyu izledikten sonra E, beğenilerinizi ve yorumlarınızı e, eksik etmeyin diyorum. Çünkü gerçekten e, hani sizin o yorumlarınıza ve beğenilerinize göre video çekmek istiyorum. Yoruluyorum ya. Gerçekten <laughs> yoruluyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.